4 Ekim 2021 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Hafta içi her sabah sizlerle paylaştığım sesli mesajlarıma yaz tatili için verdiğim ara başlayan ortodontik tedavim nedeniyle planladığımdan uzun sürdü. Ve bu yayınlarımın başlamasını özlemle bekliyordum. Ben de bu sabah seslerle beklemek üzerine yazılmış bir alıntı paylaşmak istiyorum. Zaman geçsin diye bekle, zamanı gelsin diye bekle anlatmak için bekle anlaşılmak için bekle bulmak için bekle bulunmak için bekle buluşmak için bekle başlasın diye bekle bitsin diye bekle sabahı bekle geceyi bekle baharı bekle yazı bekle yarını bekle yeni yılı bekle daha iyisi için bekle, daha yenisini bekle. Sabırdan bekle, çaresizlikten bekle. Panikle bekle, vazgeçerken bekle. Plan yap bekle, hayal kur bekle. Değişsin diye bekle, dönüşsün diye bekle. Bir bekle, iki bekle. Hayat geçsin önünden, geçip gitsin, sen bekle. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.